Günaydın.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte benim sabah rutinimi yapıyoruz. Şu anda saat yedi arkadaşlar. Ben erken kalkan bir insanım. Genellikle ya yedide kalkıyorum ya da onda kalkıyorum. Ama böyle gidip on bir on ikide kalkan insan tiplerinden değilim. Şimdi o zaman benim sabah rutinime başlayabiliriz. Ben genellikle sabah kalkar kalkmaz su içen insanlardanım. Çünkü biliyorsunuz ki uykumuzdayken çok fazla su kaybediyoruz. Şimdi yatağımızı toplayalım. Şimdi aşağı inelim. Arkadaşlar ben aşağı inelim dedim de ben yeni bir şey ekledim bu sabah rutinime. Hatta iki tane şey. Biliyorsunuz ki ChatGPT bir günümü yaratıyor videosunda kafamı buzlu suya sokuyordum ve bu benim uyanmamı sağladığını fark ettim. Çünkü ben sabah kalktığımda şöyle bir insanım. Uyumak istiyorum. <laughs> Yani bu tarzda bir insan olduğum için sabahları yüzümü buzlu suya soktuğum zaman uykum açılıyor. Onun için bunu kendi programıma da ekledim. Bir de şöyle bir şey var. Vitamin alıyorum artık her
Sabah kalktığımda bu da çok işe yarıyor. Tamam, bitti.
Artık aşağı inebiliriz. <laughs> Evet, şimdi vitaminlerimi almak için mutfağa geldim. Şöyle iki tane vitamin alıyorum. Bunlar da bitiyor. Son kaldı içlerinde. Şöyle iki tane bir de suyumuzu alalım. Ay, bunun tadı çok kötü ya. Ben bunu istemiyorum. <laughs> Neyse ikinciyi de içelim. Ay bunun tadı çok güzel. Böyle çilekli falan. Sırada kahvaltı. Kahvaltı için ne yapacağımı bilmiyorum. Buzdolabında ne varmış? Evet, şu anda kahvaltım hazır. Bunları bahçeye götürelim. Arkadaşlar siz şunu seviyor musunuz? Böyle prenses gibi hissettiren şeyleri çok seviyorum. Yani şu şekilde. Mesela bu kahvaltı takımı tam prensesler için yani. Tam prenses takımı.
Çok seviyorum. Ben böyle prenseslerle alakalı olan şeyleri de çok severim.
Evet, şu anda kahvaltımı bitirdim ve overthink saatime geldi arkadaşlar. Bu overthink yapmayı çok seviyorum ama böyle şey, hayal kurarak overthink yapmayı seviyorum. Benim hayal kurarak düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir.
Arkadaşlar şu an fark ettim, ben kalkalı bir saat olmuş. Yani şu an saat tam sekiz. <laughs> Ee, gayet enerjiyim bu arada. Aslında bugün spora da gidecektim ama bugün spor günüm olmadığını fark ettim. <laughs> Evet, şu anda telefonumu elime aldığıma göre buradan bir saat boyunca kalkmam. Ondan sonra zaten telefona baktıktan sonra hazırlanıp dışarıya çıkacağız. Bir.
Çünkü birisiyle buluşacağız.
Şimdi sizin yorumlarınızı okuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi banyoya geldim çünkü sizlerle birlikte hazırlanacağız. Kahve içmeye gidiyoruz bu arada. Hani öyle büyük bir hazırlık yapmayacağım. <clears throat> Bu arada kimle buluştuğumu sorarsanız da
Gidince görürsünüz.
sırada kombin. Geldim. Ve ben hazırım. Ha bir de gözlük takacağız. Böyle bir tane gözlük taktım da bence bu olmadı. Bir de siyah rengine deneyelim. Rengine? İşte şimdi ben kombinimi çok beğendim.
Oldu.
Yani güzel, şık, sade bir kombin. Bu arada Raki ile Çiçi nerede diyenleriniz olabilir arkadaşlar. Raki ile Çiçi genellikle misafir odasındalar. Yani orada sürekli oyunlar vesaire oynuyorlar. Onları da bu aralar göstermiyorum. Ama belki onlarla ilgili bir video çekebilirim isterseniz. Şu an videonun bu dakikasına yazın arkadaşlar. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Neyse, ben geç kalmadan gidelim. Arkadaşlar şu anda ben bir kafeye geldim. Şu an aşırı mutluyum. Neden biliyor musunuz? Benim gideceğim kafeyi Nick seçti. Bu arada şu an orayı bir karıştırmayalım.
Nick'le buluşuyorum.
Yani evet, konuşamıyorum bile çünkü burası Toca Life Queen'in geldiği kafe. E, daha doğrusu büfe. Ben buraya uzun zamandır gelmek istiyordum ama bir türlü bulamıyordum yani burayı. Ve Nick benim için bulmuş. Ay Allah'ım, Allah'ım aşırı mutluyum. Bakın aynı menü. Her şey aynı. Sadece sadece bir tane sandviç yok. Bir sandalyeler değişmiş. Bu arada merhaba Nick. Merhaba. İyi misin sen? Ee, beğendin mi sürprizimi?
Ay
Hem de bayıldım. Allah'ım ay şu an çok teşekkür ederim Nick ya. Evet, ne demek. Arkadaşlar şimdi Toca Life Queen'in söylediği aynı şeyleri söyleyeceğim. O zaman ben hemen söyleyip geliyorum. Merhabalar. Arkadaşlar şu anda biz yemeklerimizi aldık. Bayağı tatlı bir yer bu arada. Gelmenizi
burayı tavsiye ederim.
çok güzel gözüküyor yiyecekler bu arada. Evet ya, ben de beğendim yiyeceklerin görünüşleri. Sen neyi söyledin bu arada? Ben bilmiyorum. He. Ee, açıkçası ben de bilmiyorum ama evet.
Bir şey söyledik.
Allah'ım lütfen tadı güzel olsun. Ama güzeldir ya.
Umarım umarım.
Tadı enfes. Ciddi misin?
Evet evet, tadı muhteşem.
E tamam, ben de bir tadayım. Maşallah, nerede bitirdin ya? E ben açtım ya, kahvaltı falan da etmemiştim. Ha ben edip geldim neyse. Ay ama tadı çok güzel arkadaşlar. Şu an saat on. Biz buraya biraz fazla erken gelmişiz. Biz niye bu kadar erken buluştuk Nick? Bilmem.
Çok yaratıcı şekilde konuştum, neyse.
Arkadaşlar şimdi biz biraz sohbet edelim. Sonra kamerayı açarım. Evet, şu anda farklı bir yerdeyiz. Neden? Çünkü Nick'in hastaları gelmiş. Daha doğrusu bir tane hastası gelmiş. Bacağım ne burkulmuş bir şey olmuş bacağına. Onun için muayene edip ondan sonra başka bir yere gideceğiz. Ama burada da hani bir bilgilendirmem ne açayım dedim kamerayı. Çünkü burada aşırı tatlı hayvanlar yok mu arkadaşlar? Özellikle benim çok sevdiğim, bakın.
Ya şu tavuğa bakın, çok tatlı.
Aa, ay tamam ya, bıraktım. Kovalanıyordum az kalsın. Biz buradan uzaklaşalım. Aha, benim en sevdiklerim. Bakın sanki burada hani havuza girerken e, gözlük takarız ya. Aynı onlardan yok mu şu tavuk mudur, civciv midir ördeklerden? Bütün hayvanları saydım ha. Ördekler herhalde çok benzemiyor ama havuza girerken ki gözlükleri takarlar, böyle girerler ya.
Çok konuştum, bir dakika.
Ben niye bir şey anlatırken böyle en detayına kadar giriyorum ya da küçücük bir şey söyleyip hemen bitiriyorum? Çok saçma bir konuşma tarzım var. Eşeğe bindim. <laughs> Şakaydı. Evet arkadaşlar, şu anda biz eve geldik. Çünkü sabah rutinim artık bitti. Saat on iki, yani artık kapanışı yapmam gerekiyor. Yani benim sabah rutinlerim genellikle bu şekilde geçiyor. Tabii bazen değişiyor. Sadece evde olduğum sabahlar da oluyor. Neyse, çok uzattım ben konuyu. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bay bay.